Ya neyse. Gideyim. Bu ne? Süpürge. Da filme yeni başladık. Film çekiyorum. Belki kraliçe. Arabalar. Ronaldo! Ben. Koş, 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 koş. Ya çok güzel bir. Selam Labubu. Selam Labubu. Benimle arkadaş olabilir misin? Aa! Aa! Seni aptal. Seni aptal. Kim çekti bunu? Kim? Kim çekti? Kendisi mi çekti? Hı? Allah, kaçmamız mı gerekiyor bundan? Zaten ben bir şey tutmuyorum. Bu kendi kendi. Ben bir şey tutmuyorum. Neyse. Niye kalamaz? Uçmuyor. Uçmaz değil mi? Uçmuyor. Uçuyorum. Lan senin kanadın mı var? Allah beni böyle yarattı. Neredesin daha bu? Oh, oh. Lan Allah mı yapıyorsun? Kim? Allah! Sen misin? Ah! Ölmedi mi? Ne diyor anlamıyorum. Uf, neyse. Yürüyeyim. Hey, hey, la bu diye annemay. Nerede bu? Bunu öldürdüm. Nereye uçuyorsun sen?
Sen ne kadar güçlü bir bebeksin. Annem ne sordu? Lan ben sana bir şey yapmadım. Bu benim canım annem. Ah, oh, dur, tamam, tamam oğlum. Allah, götür. Oldu. Dur, dur. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Sen ne işte? Kaç kişisini öldürdün? 30. Çüş anasının gözü. Vallahi mi? He he, ne oldu? Seni de öldüreyim mi? Ay kaç! Şimdi yakalayacağım. Şunu ben seni tutuyorum. Oh! Şunu ben seni tutuyorum. Bir şey. Aa, kamerayı vurma. Kamerayı vurma. Sen ne kadar güçlüsün. Ah. Hala ben seni tutuyorum. Allah düştü yere. Dubai, Dubai almayacağım. Gitme, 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 gitme. Ah!